Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yaklaşık bir ay falan önceden <laughs> sözünü verdiğim videoyu yeni çekiyorum. Maalesef biraz geç kaldım ama bir saç videomda bahsetmiştim. Bir tane Koreli kızın videosuna denk geldiğimi, çok etkili olduğunu düşündüğüm bir bakım yöntemini paylaştığını söylemiştim. Ben de aynısını sizin için çekeceğim demiştim. Hemen çekeceğim demiştim. <laughs> Ama tabii biraz geç kaldım. Şimdi onu sizinle paylaşacağım. Bu arada videonun orijinalini de aşağıya bırakacağım. Onu da izlersiniz belki. Şimdi kızın videosunun aynısını yapıp değinmemek olmaz ona. Onu da bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Önümde şu anda bir düzleştirici. Ayrıca bunu da açayım, ısınsın. Bir alüminyum folyo. <laughs> Şey yapacağız, deney yapacağız şu anda biraz sonra. <laughs> Alüminyum folyo. Bir makas vardı. Onu ne yaptım acaba? Neyse, makas çok şart değil. Elimle de koparabilirim. Bir de istediğiniz, sevdiğiniz bir saç bakım kremi. Bir maske olabilir. Ben hangisini kullanacağıma karar veremediğim için muhtemelen karıştırabilirim. L'Oreal Elsev'in mucizevi yağı var. Bunda 6 değerli çiçek özü yağı varmış. Ben bundan çok memnunum. Güzel bir şey bu. O yüzden bunu kullanmayı düşünüyorum ama bu da çok güvendiğim bir marka. Nuxe'ün hem vücut hem de saç için kullanılan yağı. Belki bunu da kullanabilirim. Emin değilim veya Hindistan cevizi yağı. Gelişine karar vereceğim. Şimdi saçlarımı şöyle bir ayırıyorum. Üst tarafını toplayacağım. Şöyle şuradan tutturdum. Şimdi alt tarafı bir tarayabilirim. Uçları düzgün olsun diye. Bunu ben bir kez denedim. Ve bu saçtaki uçlardaki pürüzleri, böyle çatal çatal görüntüyü alıyor direkt ve yumuşacık bir his yapıyor saçta. Çok güzel, sanki o bu kremlerin, yağların etkisini çarpı 10 yapıyor gibi. Çünkü ısıyla onları aktive ediyor içindeki maddeyi ve saça etkisi çok daha etkili oluyor gibi. Ben keratin bakım videolarını falan görüyorum Instagram'da. Orada da saça uyguladıktan sonra maskeyi bir ısı veriyorlar saça. Bence bu ısı etkinliğini artırıyor maddelerin. O yüzden çok mantıklı bir yöntem gibi geldi bu bana. Sanki evde kendi kendimize profesyonel bakım yapıyormuşuz gibi. Şu folyoyu böleceğim ve düzleştiricimin iki tarafına bunu kaplayacağım.
Yani düzleştiriciyi önce açmamak daha mantıklı. Şimdi kapatıyorum çünkü bunu kaplarken yanacak elim. <laughs> Şimdi şu şekilde saça değen kısmını folyoladım. Hatta şöyle iki kat yapabilirim. Şöyle köşelerden de büzüştürüp sabitledim. Bu şekilde. Şimdi bu tarafı da yapıyorum. Bu arada belki merak eden olur. Bazen böyle değişik şeyler merak ediliyor. Folyonun parlak olan kısmını yüzey olarak kullanıyorum. Mat olan kısmını içeriye kıvırdım. Düzleştiricimi çalıştırıyorum. En yüksek dereceden biraz azalttım. Tamamdır. Ben de kaç derece olduğu görünmediği için söyleyemiyorum. Şimdi saçı tutamlara ayıracağız. Ve bakım kremini saça uygulayıp üzerinden düzleştiriciyle geçeceğiz. Şöyle biraz bundan olsun, biraz da bundan olsun. Genelde saçların şu ortadan sonrasına uygulamak daha mantıklı bence. Çünkü en çok kırılma ve hasar oralarda oluyor ama çok diplere doğru da kırılmanız, hasarınız varsa olabilir bence oralara da. Şimdi bu tutama bunu uyguladım. Daha sonra düzleştiricimle şu şekilde ısı uyguluyorum. Şimdi ben size şöyle bir göstermek istiyorum. Anında yumuşamasını yaptığınız zaman hissedeceksiniz zaten. Onun dışında da mesela şu uçlardaki çatallanma anında gidiyor. Yani şu anda gördüğünüz şey mesela %100 etki değil mi? Bence öyle yani.
Devam ediyorum. Bu arada özellikle saçlarımın her tarafı düzken bu videoyu çektim ki hani düzleştirince saç biraz daha pürüzsüz görünüyor ya, onun etkisi falan sanmayın diye. Şöyle bir şey de yapılabilir. Aklıma şu anda geldi. Çünkü böyle bir maske kullanmıştım daha önce ben. Bu ürünleri saça uyguladık ya, mesela bunu da yaptık. Saçı şöyle bir topuz yapıp bir bone takıp bir de fön tutulabilir. O da sonuçta ısı ya. İyice etkisini çarpı 100 yapalım diye. Özellikle uçlarını geçiyorum ben. Benim saçlarıma genelde diyorsunuz hiç kırık yokmuş gibi görünüyor. Çok böyle pürüzsüz görünüyor ama bunu yaptıktan sonrası ve öncesine baktığınız zaman sanki saçlarım çok kırıkmış, uçları çatal çatalmış gibi görünüyor. Baksanıza. Halbuki yani çok aşırı kırılmam yoktur benim ama inanılmaz böyle pürüzsüz ve sağlıklı hale getiriyor ve parlak. Ben şimdi her tarafını yapacağım. Aynı işlemi yapacağım için böyle yavaş yavaş konuşa konuşa anlatmama gerek yok bence. Evet. İşlem tamam. Sonuç bu. Zaten demin bir o tarafı bir o tarafı gösterdiğimde çok daha net görünüyordu. Şimdi de böyle parlak, canlı ve en önemlisi böyle yumuşacık ve uçları sanki çok iyi bakım yapmışsınız gibi. Ki bence çok iyi bakım yaptık yani. Evde çok pratik, çok kolay bir şekilde ve herkesin evinde bulunan malzemelerle bir alüminyum folyo, bir düzleştirici, bir de herhangi bir saç bakım yağı, saç bakım maskesi, bir kremle yapabileceğiniz şipşak ve anında saçlardaki bu çatal çatal görüntüden kurtulabileceğiniz bir video oldu bence. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi? Nasıl sizce? Ve uygulayanlardan da yorum bekliyorum. Uygulayıp sevenlerden yorum bekliyorum. Tabii sevmeyenler de varsa onların da yorumunu bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.